Padişahım çok yaşa.
Eyvallah.
<laughs>
Allah razı olsun. Yaşarız.
Şimdi Fatih gerçekten benim dedem.
Yok amına.
Gerçekten ama. Onun eşi Sita Hatun annemiz olur.
Evet.
Soyumuz oradan geldiği için simamız onlara benzer.
Ama benzinti var birazcık daha. Burundan da çok kaynaklı biliyor musun?
Aynen.
Sen ne oluyorsun?
Bu benim hatun işte.
Üsküdar'a giderken aldı bir.
Cevriye.
Paylaşırım bunu da.
Ya.
Üçüncü, daha geride 6 tane de alacağım işte 8'e tamamlayacağız.
8? Ha, daha gelecekler.
Tabi hatun bol bol.
<laughs>
Şu halimize bak lan. Cennetten kovulanların hepsi burada var ya. Arkaya bak da hiç yadırgamayın. Bak.
Sıla Çelebi. Evliya Çelebi'nin neyi oluyorsunuz?
Torunu.
<laughs> Paylaşıyorum bunu.
Olur.
Tamam, teşekkürler.